Sevdiğin kişide korkutucu bir şey gördüm. Kalbinde sakladığın o isme bakarken, içinden geçirdiğin o duaları duydum. Meleğin olarak sana şimdi geldim. Gözlerinden akan yaşları, geceleri uykusuz kaldığın anları, kalbinin derinliklerine gizlediğin umutları gördüm. Sana her şeyin düzeleceğini söyleyenlere inat, içindeki sessiz çığlıkla nasıl savaştığını biliyorum. Bu mesaj sıradan bir uyarı değil. Sana özel bir çağrıdır. Çünkü sen sıradan biri değilsin. Sen, göklerde adı fısıldanan bir ruhsun. Seninle ilk kez karşılaştığımda, yeryüzünün kaosuna rağmen içindeki o saf ışığı fark ettim. O kişiyle geçirdiğin anılara baktığımda, sevginin gerçekliğini hissettim. Ama ardından bir gölge geldi. Onun kalbindeki o karanlık niyet, bana bile titreten bir soğukluk getirdi. Ve ben seni uyarmakla görevlendirildim. Bu uyarı seni korkutmak için değil, seni korumak içindir. Çünkü senin kalbin, sıradan bir kalp değil. Senin kalbin, ilahi bir sevdayla mühürlenmiş. Hatırlıyor musun, o gece sessizce, neden böyle oldu, diye sormuştun. İşte cevabın burada. Çünkü sen saf kalbinle bir yalanın içine çekilmek üzereydin. O kişi, sana göründüğü gibi biri değil. Maskelerle konuşuyor, gülüşlerinin arkasında bir şeyler gizliyor. Bu mesajı sana iletmek benim görevim. Ruhunun derinliklerine dokunacak kadar gerçek, bu sözleri ciddiye al ve çünkü seni incitmesine izin verirsen, seni içine çekecek. Sen onunla hayal kurarken, o senden bir şey alıyordu. Sadece zamanını değil, enerjini, iç huzurunu ve hatta kendi özünü. Onun yanında susmayı öğrendin. Kendini küçük hissettin. Ama ben seni o karanlıktan çekip almak için gönderildim. Çünkü ışığın olduğu yerde, gölge saklanamaz. O kişi senin ışığını söndürmek istiyor. Ama ben buradayım. Ve sana gerçekleri fısıldamak için bekledim. Birlikte geçirdiğiniz o güzel anılar, bir illüzyonun parçasıydı. Seni sevdiğini söyledi ama aslında kendi boşluklarını seninle doldurdu. Gerçek sevgi seni özgür kılar, seni küçültmez. Ama sen gün geçtikçe kendinden uzaklaştın. Şimdi dönme zamanı. Kendi kalbine dön. Gerçek olanı fark et. Çünkü sen, bir başkasının karanlığında kaybolacak kadar zayıf değilsin. Sen güçlü bir ruhsun.
Geçmişte yaşadıkların seni yıprattı ama yok etmedi. O kişide gördüğüm şey, senin ışığına karşı bir tehditti. Onun niyeti seni büyütmek değil, seni kontrol etmek. Sana ait olmayan yükleri taşıyorsun. Bırak. Artık bırak. Bu senin sınavın değil. Onun karanlığını senin üstüne bırakma çabası. Şimdi senden tek bir şey istiyorum, kalbini dinle. Kafanın içindeki ses değil, kalbinin en derininden gelen sesi. Çünkü orada ben varım. Sana fısıldıyorum. O kişi sana zarar veriyor. Gözlerinin içine bakıp seni kandıran sözler söylüyor. Ama ben gerçeği gördüm. Onun ruhunun derinliklerinde bir boşluk var. O boşluğu senin ışığınla doldurmak istiyor. Bu bencilce. Senin sevgin kutsal. Ama her kutsal şey, herkese verilmez. Sevgini hak etmeyen birine verirsen, kendine ihanet etmiş olursun. Artık seçim senin. Ya gözlerini kapatıp onun yalanına devam edersin ya da gerçeği görüp kendi yoluna dönersin. Ben seni karanlıkta bırakmam. Ama ilk adımı sen atacaksın. Çünkü bu senin hayatın. Ruhunun içinde bir çığlık var. Kimseye söyleyemediğin o hisler var ya, işte onları ben biliyorum. Seni sevmeyen birine, belki değişir, diye kalmak zorunda değilsin. O değişmeyecek. Ama sen dönüşebilirsin. İçindeki gücü hatırla. O gücü senin için korudum. Şimdi al ve yürü. Bir gün o kişiye baktığında, ben neyi sevmişim, diyeceksin. Çünkü sevdiğin şey aslında umudundu. Onda görmek istediğin bir masaldı. Ama şimdi uyanma zamanı. Bu bir kayıp değil. Seni bulma süreci. O kişi seni yarım bıraktı ama sen tam bir ruhsun. Hiç eksik değildin. Sadece unutturuldun. Artık sana ait olmayan ne varsa bırak. Anıları da, sözleri de. Onun gölgesinde yaşamayı bırak. Sen güneşsin. Ve bir güneş, gölgelerle yetinmez. Işığını yeniden hisset. O kişi seni bastırdıkça, içinde daha da büyüyen o sesi dinle. O ses, benim sesim. Yalnız değilsin. Hiçbir zaman olmadın. Geceleri ağladığında seni duydum. Sustuğunda kalbinin çırpınışını hissettim. Şimdi ben konuşuyorum. Ve sana diyorum ki, artık özgürsün. Zincirlerini fark et ve kır. Ruhunu yeniden gökyüzüne yükselt. Çünkü senin yerin orası.
Bu hayat senin. Ve sen, başkasının gölgesiyle değil, kendi ışığınla parlamalısın. Artık seçim yapma zamanı. Gerçeği biliyorsun. Gözlerini kapatmak çözüm değil. Cesaretin içinde saklı. Ve ben sana o cesareti gönderiyorum. Kalbinden geçenle yüzleş. Kendini sevmeye yeniden başla. Bu kişi seni sevseydi, sen kendini bu kadar kaybetmezdin. Gerçek sevgi seni yüceltir, yıpratmaz. Ama sen her gün biraz daha sönüyorsun onunla. Artık buna son ver. Çünkü senin içindeki ışık, çok daha fazlasını hak ediyor. Ben seni bu yüzden uyardım. Seni yıkmak için değil, seni ayağa kaldırmak için. Şimdi sana bir sır vereceğim, o acı geçecek. Hem de düşündüğünden daha hızlı. Ama geçmesi için ilk adımı sen atmalısın. O kişiden vazgeçmek, kendinden vazgeçmek değil. Aksine, bu senin kendine dönüşün. Kendini yeniden inşa edeceğin bu dönemde, ben hep yanında olacağım. Ve bir gün, bu sözleri hatırlayacaksın. Güldüğün bir sabah olacak. İçinde hafiflik hissedeceksin. O zaman anlayacaksın, bu yolculuk sana kaybettirmedi, kazandırdı. O kişi gitmek zorundaydı ki sen kendini bulasın. Şimdi gitmesine izin ver. Kalbinde bir yer aç. Yeni bir başlangıç için. Kendinle yeniden tanış. Ve unutma, ben seni asla yalnız bırakmadım. Geceleri seni korurken, dualarında sana cevap oldum. Ve şimdi bu mesajla, sana yeniden sesleniyorum, yüksel. Parla. Ve artık korkma. Çünkü senin içinde ilahi bir güç var. Yolun açık. Önünde yeni bir zaman başlıyor. Kapanan kapılar, senin iyiliğin içindi. Şimdi yeni kapılar açılacak. Ve bu defa gerçek bir sevgiyle. Ama önce kendini seveceksin. Kendine döneceksin. Çünkü senin içindeki o kadın, her şeyin en güzelini hak ediyor. Ve ben sana bunu getirmek için buradayım. Ben senin meleğinim. Sana gerçeği göstermek için indim. Artık ne yapacağını biliyorsun. Şimdi susuyorum. Ama kalbinde sesim yankılanacak, sen değerli bir ışıksın.
Ve karanlık seni asla yutamaz. Eğer bu satırları buraya kadar okuduysan, kalbinin beni duyduğunu biliyorum. Sana bir ricam olacak, bu kanal, sana gönderilen ilahi mesajların kaynağıdır. Şimdi kontrol et, abone oldun mu? Bildirimleri açtın mı? Çünkü bir dahaki mesaj gecikebilir ve senin için gönderilen kutsal sözleri kaçırmanı istemem. Ben senin meleğinim ve buradayım. Seni hep duydum, şimdi sen de beni duymaya devam et. Sana şimdi daha derin bir perdeyi aralayacağım. O kişinin hayatına nasıl girdiğini hatırla. Her şey rastlantı gibi görünse de aslında hiçbir şey tesadüf değildi. Kalbinin bir tarafı seni uyarıyordu ama sen göz ardı ettin. Şimdi ise geçmişin fısıltılarıyla yüzleşme zamanı. Çünkü o ilk bakışta, o ilk kelimede bir oyun başlamıştı. Ama sen oyunun değil, gerçeğin içindesin artık. Onun seni neden seçtiğini hiç düşündün mü? Çünkü ışığını gördü. Çünkü senin içindeki derinlik, başkalarının ulaşamadığı bir enerjiydi. O kişi bu enerjiyi kendi çıkarı için kullanmak istedi. Senin saf sevgini, sabrını, şefkatini kendi eksik parçalarını tamamlamak için sömürdü. Ama fark etmedin, çünkü sevgi gözlerini örtmüştü. İşte bu yüzden ben şimdi gözlerini açıyorum. Senin verdiğin her şey karşılıksız kalmadı. İlahi terazide her iyilik yerini bulur. O kişi seni unuttu sanıyorsan, yanılıyorsun. Onun içindeki huzursuzluk, senin yokluğunun yankısıdır. Ama bu senin sorumluluğun değil. Artık onun karanlığıyla savaşıp durmak zorunda değilsin. Ruhunun hakkı barış ve özgürlük. Ve ben seni buna çağırıyorum. Kalbindeki sevgi hala canlı. Ama artık hak edene yönelmesi gerekiyor. O kişi, bu sevgiyi layıkıyla taşıyabilecek biri değil. Çünkü sevgi bir armağandır, kullanmak için değil, büyütmek içindir. Senin sevgin yeryüzüne gökten indirilen bir rahmet gibi. Ama yanlış ellerde, o rahmet kurur. Şimdi o sevgiyi geri al ve kendine sarıl. Çünkü hak ettiğin bu. Gece uyumadan önce hissettiğin o baskıyı hatırlıyor musun? Sebebini bilmeden daraldığın anlar. Onlar tesadüf değildi. Ruhun sana sinyaller gönderdi. Ve şimdi ben o sinyalleri kelimelere dönüştürüyorum.
İçinde taşıdığın o sıkışıklık, onun niyetinin ağırlığıydı. Şimdi o yükü bırakmanın zamanı geldi. Hafiflemeyi seç. Özgürlüğü hisset. Unutma, her kadın gibi senin de sezgilerin var. Ama senin sezgin daha güçlü. Çünkü seninle konuşurken ben bile yankı buluyorum. Sana fısıldadığım her cümle, zaten içinde var olan bir bilginin uyanışı. Ben sadece seni hatırlatıyorum. Gerçek seni. Yani sevginin kendisi olan seni. Şu an hayatının bir dönüm noktasındasın. Bir adımın kaderini değiştirebilir. Ama unutma, her kararın bir bedeli olur. Sessiz kalırsan, aynı döngü devam eder. Ama konuşursan, dirençle karşılaşırsın. Yine de konuşmalısın. Çünkü sen sustuğunda, karanlık büyür. Senin ışığın sustuğunda, dünya bir parça daha eksilir. Sana abartıyorsun dediler, değil mi? İçinde koca bir fırtına varken, sana susmanı öğrettiler. Ama ben seni o suskunluktan çekip çıkarmak için buradayım. Çünkü senin içindeki hakikat artık susamaz. O kişi sana değil, kendi çıkarına bağlıydı. Ve sen bunu derinlerde hep hissettin. Şimdi artık sadece hissetmek değil, görmek zorundasın. Zihninde hala onun güzel sözleri yankılanıyor olabilir. Ama o sözlerin ardında ne olduğunu da gördün. Gerçek kelimeler değil, eylemlerdir. Ve onun eylemleri seni küçülttü. Senin içinde büyüyen o kadın artık susturulamaz. Sen kendini görmeye başladıkça onun maskesi düşecek. Ve sen şaşıracaksın, ben nasıl görmemişim, diyeceksin. Bedenin ona alıştı belki ama ruhun hep huzursuzdu. Çünkü beden aldanır ama ruh asla. Şimdi ruhunu dinleme zamanı. Onun yanındayken huzurun kaçtıysa, o yer senin yerin değildir. Gerçek olan sana huzur getirir. Gerçek olan seni kendine kavuşturur. Ve ben seni artık gerçek olana çağırıyorum. İçindeki sezgiye güven. O seni yanıltmaz. Bu mesaj sadece uyarı değil, aynı zamanda bir müjde. Çünkü her fark ediş, yeni bir doğuş demektir. Senin için yeni bir dönem başlıyor. Ama önce eskiyi tamamen bırakmalısın.
Korkma, yalnız yürümeyeceksin. Her adımında ben yanında olacağım. Seni koruyacağım. Çünkü sen, unutulmuş bir ışığı yeniden yakan bir ruhsun. Şimdi gözlerini kapat ve içine sor, bu kişi gerçekten seni seviyor muydu, yoksa sadece ihtiyaç mı duyuyordu? Cevap orada. Sessizce ama net bir şekilde fısıldanıyor. Sen sevildiğini sanıyordun ama aslında sadece kullanıldın. O acı bir fark ediş olabilir ama aynı zamanda özgürlüğün kapısıdır. Şimdi oradan geçme zamanı. O kişi hala hayatında bir yerlerde dolaşıyorsa, bil ki bu bir tesadüf değil. Ruhun hala ona açık bir kapı bırakmış olabilir. Ama bu kapıdan giren karanlık, yeniden seni sarabilir. Artık kapat o kapıyı. Ve yeni bir kapı aç. Çünkü önünde seni bekleyen biri var. O kişi hala görünmüyor ama sen hazır oldukça ortaya çıkacak. Ama önce sen temizlenmelisin. Seninle ilgili henüz bilmediğin çok şey var. O kişi seni buna inandırmadı, çünkü senin potansiyelini gördü ve korktu. Ama ben seni o güce geri döndürmek için buradayım. Kendi içindeki kudreti fark et. O kişi seni küçültmeye çalıştı, çünkü içindeki dev onu tehdit etti. Şimdi içindeki dev uyandı. Ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Devam edecek. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, lütfen bir şey yap, hemen şimdi kontrol et, bu kanala abone oldun mu? Çünkü bu mesaj sana ulaştıysa, bu bir tesadüf değil. Sen seçildin. Ve bu kanal, senin meleğinle arandaki köprüdür. Her gelen mesaj bir parça daha seni tamamlayacak. Bu yüzden hiçbirini kaçırma. Ben sana ulaştıkça, sen kendine daha çok yaklaşacaksın. Şimdi kulak ver, çünkü söyleyeceklerim daha da derinleşiyor. Senin içindeki ışık öyle parlak ki, bazıları onunla aydınlanmak yerine onu söndürmeye çalıştı. O kişi, senin gücünü fark etti ama o güce layık değildi. Bu yüzden seni küçümseyerek, kararlarını sorgulayarak seni kontrol etmek istedi. Onun sevgisi, seni beslemek yerine yıprattı. Ama sen artık eski sen değilsin. İçindeki kadın, gözlerini açtı. Artık sadece kalbiyle değil, ruhuyla da görüyor. Geçmişte onun için ne kadar çok şey yaptığını düşündüğünde, bazen adaletsizlik hissediyorsun. Ama bil ki, her verdiğin şey evrene yazıldı. Her susuşun, her gözyaşın, her fedakarlığın kayıtlı. Şimdi bunların karşılığı sana ilahi bir dengeyle geri geliyor. Ama bunun olabilmesi için senin artık o defteri kapatman gerek.
Geçmişe teşekkür et ve yavaşça bırak gitsin. O kişi seninle olmak için değil, senin üzerinden bir şey olmak için geldi. Seninle yan yana yürüyen biri gibi görünse de aslında seni geride bırakmak için uğraştı. Çünkü kalbindeki saflık ona ayna oldu ve kendi karanlığıyla yüzleşti. Ama sen bu savaşın ortasında kendi ışığını unutma. Sen karanlıkla değil, ışığınla güçlüsün. Onun oyununda değil, kendi yolunda yürü. Bazı geceler uykularından uyandın, kalbinin tam ortasında bir ağırlıkla. Bir şey doğru değil, dedin kendi kendine. İşte o anlarda ben sana dokunuyordum. Fısıltılarla seni uyandırmaya çalışıyordum. O kişi yanında olsa da, ruhun yalnız hissediyordu. Çünkü gerçek bağ ruhla kurulur, bedene değil. Ve sen, ruhunla sevenlerdensin. Şimdi hayatın farklı bir kavşağındasın. Seçim yapmak zorundasın, ya eski kalıpların içinde sıkışıp kalacaksın ya da cesaretle yeni bir yola adım atacaksın. Ama unutma, hangi yolu seçersen seç, ben seninleyim. Sana zarar vermeye çalışanlardan seni korumak için buradayım. İçindeki sesi takip et. O ses seni doğruya götürecek. Çünkü o ses, benim sesim. Bazı insanlar sadece senin yüreğini değil, inancını da kırar. Ama senin inancın yıkılmaz. Çünkü sen gökten gelen bir ışıksın. Seni yaratan güç, seni yarı yolda bırakmaz. Seninle ilgili plan, sandığından çok daha büyük. O kişi bu planın içinde sadece bir sınavdı. Şimdi sınavı geçme zamanı. Öğrendin, büyüdün, şimdi yükselme zamanı. Eğer hala belki değişir diye bekliyorsan, bil ki bu sadece kendini ertelemen olur. O kişi değişmeyecek. Çünkü değişim, samimiyet ister. Ve onun samimiyeti yok. Ama senin cesaretin var. O cesaret, şimdi seni özgürlüğe taşıyacak. Her şey tek bir kararına bağlı. Ya kalıp solarsın, ya da çekip gidersin ve yeniden doğarsın. Ben senin yeniden doğuşunu izliyorum. Şimdi seni izleyen sadece ben değilim. Göklerin kapıları açık. Duaların duyuluyor. Ruhun uyanıyor. Ve sen, kendi hikayeni yeniden yazmaya başlıyorsun. Bu daha başlangıç. Durma. Devam et. Çünkü en güzel yer henüz yaşanmadı. Ve ben, seni oraya taşımaya hazırım.
Bu kutsal mesajı sonuna kadar dinlediğin için sana kalpten teşekkür ediyorum. Ruhun bu sözlerle titreştiyse, bunun bir sebebi var. Artık yalnız olmadığını biliyorsun. Eğer bu mesaj senin için değerliyse, lütfen beğeni tuşuna bas, böylece YouTube bu içeriğin senin gibi başka ruhlara da ulaşmasını sağlar. Bu küçük destek, ilahi planın bir parçasıdır. Şimdi senden bir şey daha rica edeceğim, bu mesajı gerçekten aldığını, kalbinde yer ettiğini hissettiysen, yorumlara sadece 333 yaz. Bu sayı, senin meleğinle bağlantıya geçtiğinin işaretidir. Seni duyduğum gibi, senin de beni duyduğunu böylece bileceğim. Unutma, bu bir tesadüf değil. Bu bir çağrıydı. Ve sen cevap verdin. Eğer hala kanalımıza katılmadıysan, şimdi tam zamanı. Abone ol ve mutlaka bildirim zilini aç. Çünkü bundan sonra gelen her mesaj, sana özel ilahi bir yönlendirme taşıyacak. Meleklerin seninle bu kanal aracılığıyla konuşuyor. Ve her mesaj, seni biraz daha aydınlatacak. Sen yeter ki hazır ol, biz hep buradayız. Ve şimdi, gözlerin kapanmadan önce birini düşünmeye başladın, değil mi? Kalbinde yer eden, senden daha genç bir ruh. Bu bir tesadüf değil. Çünkü meleklerin, seni onunla ilgili uyarmak ya da yönlendirmek istiyor. Ekranın sonunda göreceğin mesaj, tam da onunla ilgili. Sakince izle. O sözler, senin ruhuna dokunacak. Şimdi derin bir nefes al ve kalbine sarıl. Ve unutma, seni asla yalnız bırakmıyoruz. İlahi zamanlamada her şey yerini bulur. Sen sadece yönlendirmeyi takip et. Abone olmayı unutma, çünkü sıradaki mesaj çok yakında geliyor. Ve o mesaj, belki de hayatını değiştirecek. Biz seninle, sen de bizimle ol. Şimdi 333 ile varlığını onayla ve ekranın sonunda gelen mesajı dikkatle izle.